Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Rapunzel o gün sevgili atı Hero'yla ormanda mantar toplamaya çıkmış. Keyifleri yerindeymiş.
Prens Harry mantar çorbasını çok seviyor. Buna bayılacak.
Bundan eminim.
Birden bir ses duymuşlar.
Selin, neredesin? Selin!
Rapunzel'le Hero etraflarına bakınıp sesin sahibini görmeye çalışmışlar.
Nereden geliyor bu ses?
Bir çocuk, bak işte orada.
Hadi yanına gidelim.
Bizimkiler hemen ormandaki çocuğun yanına gitmişler.
Kimsin sen? Kime sesleniyorsun ormanda tek başına?
Adım Theo. Kardeşimi arıyorum. Ormanda kayboldu.
Ya, demek kardeşin kayboldu.
Evet, böğürtlen toplamaya çıkmıştık. Onu kaybettim. Kötü oduncunun eline düşmesinden çok korkuyorum.
Kötü oduncu mu? O da kim?
O bir çocuk hırsızı. Çocukları kaçırıp kasabadaki dilencilere satıyor.
Vay canına, yok artık. Çok kötü biriymiş bu oduncu.
Ormandaki çamurlu gölde yaşıyor. Kardeşimi bulup yakalayacak diye çok korkuyorum. Selin daha çok küçük.
Rapunzel'le Hero, Theo'nun durumuna çok üzülmüşler.
Üzülme Theo. Hep birlikte arar buluruz Selin'i.
Bu sırada kaybolan Selin ıssız ormanda korku içindeymiş. Yüklediği odunları kulübesine götüren kötü oduncu, küçük kızın tek başına ağladığını görmüş.
<laughs> Şanslı günüm. Küçük bir çocuk ormanda tek başına. Merhaba küçük kız. Ormanda mı kayboldun? Benden korkmana gerek yok. Sana yardım edebilirim. Hadi gel benimle. Senin aileni bulalım.
Kötü oduncu Selin'i ailesine götüreceğini söyleyip kandırmış ve yanına alıp gitmiş. Kulübesine vardığında Selin'i diğer çocukları kapattığı ağara hapsetmiş. Haince gülmüş.
Çocuklar, bakın size yeni bir arkadaş getirdim. <laughs>
Küçük Selin oduncunun kendisini kandırdığını anlamış. Çok korkmuş ve ağlamaya başlamış. Bizimkilerse ormanda Selin'i aramaya devam ediyorlarmış.
Selin! Hey Selin!
Bence şu oduncunun kulübesini bulalım.
Evet, Hero haklı. Hadi Çamurlu Göl'ün oraya gidelim.
Bu sırada kötü oduncu çocukları kasabaya götürmek üzere yola çıkıyormuş.
Sizi dilencilere satıp çok para kazanacağım.
Bizimkiler sonunda oduncunun kulübesini bulmuşlar.
İşte oduncunun kulübesi.
Hemen gidip içeri bakmışlar.
Bu kulübe boş. Kimsecikler yok.
Burada yerde bir şey var.
Bu kardeşimin saç tokası.
Bakın, bu arabanın izleri oduncuya ait olmalı.
Kardeşimi götürmüş. Eyvah, onu dilencilere satacak.
Binin sırtıma. Kasabaya giden kestirme yolu biliyorum.
Hero, Rapunzel ve Theo'yu kestirmeden götürünce oduncuya yetişmişler. Oduncu arabasını bir ağacın altına çekmiş, karnını doyuruyormuş.
İşte orada. Yemek molası vermiş.
İnanamıyorum. Kafesin içi çocuk dolu.
Selin de aralarında. Onu görüyorum. Nasıl kurtaracağız onları?
Karnı doyan kötü oduncunun uykusu gelmiş.
Bir ağırlık çöktü üstüme. Biraz kestireyim. Ağlaşmayı kesin. Şurada biraz dinleneceğim. Sonra yola devam edeceğiz.
Bakın, oduncu uyudu. Hadi gidip çocukları kurtaralım. Korkmayın çocuklar, sizi kurtaracağız. Sakın ses çıkarmayın.
Tam o sırada bir kara sinek uyuyan oduncunun burnuna konuvermiş.
Defol pis sinek. Hey, ne oluyor orada? Siz de kimsiniz?
Hay aksi, uyandı. Theo kaç çabuk.
Gel buraya ufaklık. Kaçabileceğini mi zannettin?
Eyvah, Theo'yu yakaladı.
Çabuk uzaklaşalım Hero, yoksa bizi de yakalayacak.
Demek arkadaşlarını kurtaracaktın, öyle mi? Sen de geç onların yanına bakayım.
Selin, korkma kardeşim. Ben yanındayım artık. Kurtulacağız, merak etme.
Gerçekten şanslı günüm. <laughs> Fazladan bir çocuk daha satacağım.
Rapunzel'le Hero çocukları kurtarmak için ne yapacaklarını düşünmüşler.
Ne yapacağız Hero? Nasıl kurtaracağız çocukları o kötü adamdan?
Benim bir planım var.
Kötü oduncu tam yoluna devam edecekken Hero aniden önüne çıkıp yolunu kesivermiş.
Hey, boynuzlu çirkin at! Ne dikiliyorsun orada? Çekil yolumdan.
Bu sırada Rapunzel oduncuya görünmeden kalın bir çomağı arabanın tekerine sokmuş.
Hmm, neyse, uğursuz çekip gitti sonunda. Hadi yürü, de.
Ama araba bir türlü hareket etmiyormuş.
Niye yürümüyor bu pis araba? İnip bir bakayım. Bu da nesi böyle? Bir çomak tekerime sıkışmış.
Şimdi görürsün sen.
Ya! Amanın!
Rapunzel!
Evet, Theo, Selin, kurtuldunuz. Hadi çocuklar çıkın bakalım şu kafesten. Eve gidiyorsunuz.
Yaşasın! Kurtulduk! Oley! Kurtulduk! Yaşasın! <laughs>
Theo, bu çocukları tanıyor musun?
Tanıyorum. Hepsi bizim köyümüzün ve komşu köyün çocukları.
O zaman sen arabanın dizginlerine geç. Hadi köyünüze gidiyoruz.
Kötü oduncuysa yuvarlandığı dereden öfkeyle bağırıyormuş.
Veletler! Görürsünüz siz, sizi yakalayıp mahvedeceğim.
Bizimkiler oduncunun haline gülmüşler.
Kurbağa bile gülüyor haline oduncu.
Ee. <laughs>
Rapunzel'le Hero, Theo ile Selin'i ve diğer çocukları kurtardıkları için çok mutluymuşlar.